Merhaba Oğlak Burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Bununla ilgili yedi kart seçeceğim. Bilinçaltı ve geri plan konuları ağırlıklı olacak bu açılımımız. Bugünlerdeki zihinsel durumunuz nedir? Ve bununla ilgili tavsiye konuları nelerdir? Onlara bakmış olacağız. Evet, öncelikle tabii ki içinde bulunduğunuz durum nedir ona bir bakalım. Evet, şimdi bir şeye üzüleceksiniz gibi gözüküyor. Şimdi yalnız e, iyi haber, bundan sonra artık bu konuyla ilgili e, iyi gelişmeler olacak. En azından sizi üzecek e, başka bir e, konu olmayacak bununla ilgili. E, onu söyleyebiliriz. Şimdi burada tabii ki burada bizi üzen bu konu, bu gelişmeyle ilgili olarak belki de bizim de bir payımız olduğunu söyler aslında kılıç onlusu. Çünkü geçmişte yaptığımız ya da yapmadığımız bazı şeyler bizi bu noktaya getirmiş olabilir. O yüzden hani bu üzüntü içerisinde olursanız eğer, hani bunu da düşünmeniz belki de bu üzüntünüzü, bu belki de yani sıkıntılı durumunuzu biraz daha hafifletmenize yardımcı olur. Evet, gelelim bunun sebebine. Evet, aslında almış olduğunuz bir karar. Ee, şimdi burada tabii ki e, e, değnek ikilisinde e, bir karar alacağımızı ama bunu e, yaparken duygularımızla, isteklerimizle ya da e, aklımızı, mantığımızı dengeli bir pozisyona getirmemiz gerektiğini söylüyor. Bu şekilde yaparsak ancak doğru bir karar verebileceğimizi söylüyor. E, şimdi e, eğer ki bu ikisini dengeli bir pozisyona getiremezsek belki de yani istemediğimiz ya da şöyle söyleyelim, yani gerçekten ne düşünüyoruz, gerçekten ne hissediyoruz, bununla ilgili yanlış şeyler söyleyebiliriz ya da bizi aşan bazı vaatlerde bulunabiliriz. Mesela burada diyor ki yani karşınızdaki kişiye söz vermek zorunda hissetmeyin kendinizi. O yüzden dengeli pozisyona getirmek önemli burada. Hani bazen aklımızı mantığımızı ön planda tutarız. İsteklerimiz, duygularımızı hiç hesaba katmayız. Bazen duygusal karar veririz ya da isteklerimizi ön planda tutarız. Aklımızı mantığımızı e, hesaba katmayız. Ama burada diyor ki yani hem akla mantığa uygun olmalı hem de isteklerinize ya da duygularınıza. Yani ikisi dengeli hale gelirse o zaman doğru kararı vereceksiniz diyor.
Yani böyle bir konuyla ilgili, bu vereceğiniz kararla ilgili yani bir üzüntü yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi yani bu geçmişte sizin de payınız olan bir konu olabilir. Evet, gelelim sonraki gelişmelere. Evet, para onlusu çıkmış. Şimdi para onlusu kendimizi çok memnun hissedeceğimiz, bulunduğumuz durumdan memnun hissedeceğimiz bir zamanı anlatıyor. Bu maddi konularda olabilir, manevi konularda olabilir. Sahip olduğumuz şeylerden dolayı kendimiz gayet mutlu, rahat ve e, belki de sahip olduklarımızdan dolayı şanslı hissedeceğimiz bir zamanımız olabilir. Yani mutlu olmak için sadece gözlerimi açıp etrafımı seyretmem yeterli diyeceğiniz, keyifleneceğiniz bir zaman olabilir. Ya da mesela satın aldığınız, sahip olduğunuz bazı e, maddi konularla ilgili olarak da isabetli karar vermiş olmaktan dolayı da hani böyle bir e, ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Burada e, diyor ki yani sizin e, bazı olanaklarınız var e, ve bunu aslında e, sevdiğiniz, önemsediğiniz birçok kişiye de e, yansıtabilirsiniz. E, onlara yardımcı olabilirsiniz diyor. Yani bu tabii ki imkanlarınız mutlaka para yardımında bulunmak gibi bir şey değil ya da büyük yatırımlar yapmak gibi değil. Tabii onları da kapsar ama hani sizin imkanlarınız neyse o ölçüde, yani belki de e, hani sadece küçük ikramlarda bulunmak bile ya da neye ihtiyacı var acaba çevrenizde bulunan insanların, dikkatlice bakın. İhtiyaç duydukları konular neler? E, belki de yani sadece e, yardımcı olmak bile, yani iş hayatında diyelim ki arkadaşınıza yani neye ihtiyacı var ya da arkadaşlarınıza, birçok kişiyi diyor aslında burada. Hani birçok kişiyi ilgilendiren hani imkanlarınız var, onlara bu konuda yardımcı olabilirsiniz diyor. Dediğim gibi mutlaka para olmak zorunda değil ama yardımcı olmak, ikramlarda bulunmak birçok kişiye gibi bir durumda söz konusu olabilir. Yani bunu es geçmeyin çünkü size ihtiyaçları var. Bunu yaparsanız çok iyi olur diyor. Evet, gelelim diğer kartımıza. Şimdi asılan adam. Asılan adam bize bir konuda hareketsiz kalmamızın çok daha isabetli olacağını söylüyor. Şimdi sizin önünüze bir konu çıkabilir ve siz hemen bu konuya müdahale etme isteği içerisinde olabilirsiniz. Fakat burada bir değerlendirme yapmanızın çok daha uygun olacağını söylüyor. E, aklınızı, mantığınızı kullanın. Olayı bir dışarıdan bir göz olarak geniş açıdan bir bakın olaya.
Ve zaten bu değerlendirmeyi yaptıktan sonra neden hareketsiz kalmanız gerektiğini de anlayacaksınız. Yani burada aslında biraz bir teslimiyet duygusu söz konusudur. Yani önünüzde bir olay oluyordur. Siz hemen düzeltme ihtiyacı hissediyorsunuzdur mesela. Ya da düşüncenizi söyleme gibi bir durumda söz konusu olabilir. Ama yani bir zaman vermeniz gerekiyor. Yani karşınızdaki kişiye belki de hani doğru bir şekilde ilerlemiyor olsa bile konu yine de dediğim gibi belki de anlayacak, yani o yanlış yaptığını kendi kendine bunu bulacak belki de. Burada diyor ki yani siz konuyu biraz dışarıdan bir göz olarak takip edin. Biraz hareketsiz kalın. Daha sonra bunun zaten dediğim gibi neden bu şekilde davranmanız gerektiğini de anlamış olacaksınız. Evet, gelelim üçüncü kartımıza. Evet, şimdi Kupa Kraliçesi. Şimdi Kupa Kraliçesi nasıl bir insandır? Duygusaldır, ağzı sıkıdır, romantiktir, cömerttir, e, sevgi doludur. Çevresindeki insanlara sevgisini gör, göstermekten hoşlanır. E, böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Fakat tabii ki bu geri plan konuları olduğu için telefon yoluyla e, ya da işte mesajlaşma yoluyla olabilir ya da e, görüşme olacaksa evinizde olabilir, kendi alanınızda olabilir, o şekilde söyleyelim. E, onun haricinde tabii ki Kupa Kraliçesi bir korkunuzla da inatlaşabileceğinizi söylüyor. Yani aslında e, bir korkumuzla karşılaştığımızda e, genel olarak yaptığımız geri çekilmektir e, ya da en fazla e, hareketsiz kalmaktır. Bir şey yapamayız yani sonuç olarak, ama siz bu defa bu korkunuzla karşılaştığınızda üstüne üstüne gideceksiniz. Yani bir inatlaşma durumu söz konusu olabilir. Yani kendinizi çok cesur olarak değerlendirebilirsiniz yani o noktada. Şimdi Kupa Kraliçesi aynı zamanda nasıl bir tavsiye veriyor? Şimdi Kupa Kraliçesi elbette duygusal destek vermekten hoşlanan bir kadındır. Yani çevresindeki insanların aslında ruh hallerini çabuk tahlil eder ve buna göre de davranır. İyi değilse onların enerjisini yükseltmeye çalışır. Yani sevgisini, ilgisini göstermekten çekinmez. Şimdi şöyle bir uyarısı vardır yalnız. Bunu çok abartmayın. Yani sevginizi göstermek konusunda belki de bir kişiyle ilgili olabilir bu. Bir kişinin üzerine çok fazla düşüyor olabilirsiniz. Diyor ki burada abartmayın bunu, biraz hani dengeli pozisyona getirin ya da çok uzak duruyorsunuzdur mesela, soğuk davranıyorsunuzdur, yapmayın diyor. Hani e, sevginizi, ilginizi esirgemeyin. Yani bu e, sevgiyi gösterme konusunda e, hani abartılı e, hiç vermiyor olabilirsiniz, abartılı çok gösteriyor olabilirsiniz. Hani insanları kendinizden ne itin ne de kendinize bağımlı hale getirin. Hani burada ince bir çizgi var, ona dikkat etmeniz gerekir diyor. Böyle bir tavsiyesi var diyebiliriz. Şimdi bakın, burada sizi üzecek olan konu belki de buradaki bahsettiğimiz ki kadınla ilgili olabilir ya da burada bahsettiğim konularla da ilgili olabilir. Tabii bazı şeylerden de bahsetmiştik. Çünkü gündeminizin hemen altına çıkan kart olduğu için buradaki tavsiyeleri de gündeminizle ilgili olarak alırsanız daha isabetli olur. Evet, gelelim dördüncü karta. Evet, bir şeyi tamamlayacaksınız ve sonrasında da keyifli bir mola zamanını e, hak ettiğinizi düşüneceksiniz gibi gözüküyor. Güzel bir zamanınız olacak gibi gözüküyor. Hani bir işinizi tamamlamışsınızdır, zahmetli gelen bir iş de olabilir bu. Bir ekip çalışması da olabilir ya da birçok kişiyi ilgilendiren bir e, konu da olabilir. Tam istediğiniz gibi sonuçlandırırsınız. <clears throat> Tam istediğiniz gibi sonuçlandırırsınız ve e, bunu e, sonucunda da keyifli bir zaman geçirirsiniz. Hatta burada dansın, müziğin, eğlencenin e, tadının da çıkarılması söz konusu olabilir. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelirsiniz ve e, bunu kutlarsınız mesela, böyle bir e, durumda olabilir. Evet, gelelim son kartımıza. Evet, İmparator kartı. Şimdi İmparator kartı tabii ki bize işlerimizle, sorumluluklarımızla ilgili konuları anlatıyor. Öncelikle size bir bilgilendirme gelebilir ya da bir haber alabilirsiniz bununla ilgili olarak ve hani bir sıkıntı duymadan da kabul edersiniz ama bu benim işim zaten, elbette yapacağım şeklinde ne gerekiyorsa onu da yaparsınız. Aynı zamanda tabii ki karizmatik, olgun bir erkeği de temsil eder. İmparator kartı böyle biriyle de bir iletişim halinde de olabilirsiniz. Ee, yani yine yapmanız gereken konularla ilgili olarak. Aynı zamanda tabii ki İmparator kartı, bakın, e, yani imparator kimdir? İşte isteklerini, e, neye ihtiyaç duyduğunu söyleyen ve bunun hemen yerine getirildiği bir kişidir aslında.
Yani belki de bugünlerde e, siz e, ben neye ihtiyaç duyuyorum, ne istiyorum, e, bunları çevremdeki kişiler anlasınlar e, diye bekliyor olabilirsiniz. Ama hani siz ifade etmeden bu ihtiyaçlarınızın <clears throat> ya da isteklerinizin farkında olmayabilirler. Hani bunu e, ifade ederseniz e, karşılanabileceğiyle ilgili, e, yani bunları söyleyin. Çevrenizdeki insanlara bunlardan bahsedin. E, çünkü size yardımcı olacak kişiler olabilir e, diyor. E, o yüzden yani neye ihtiyaç duyuyorsanız bunu ifade edin. En azından bir fikir verme şeklinde yardımcı olurlar. Ya da size farklı kapılar açarlar yani. E, beklemeyin, hani çevrenizdeki kişiler e, e, bunu anlasınlar e, diye beklemeyin, söyleyin. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Güç kartı çıkmış. Şimdi büyük bir büyük arkana yine üç tane mi oldu bakalım. bir, iki ve üçüncü büyük arkana. Şimdi güç kartı kendimizi tabii ki güçlü hissedeceğimiz bir zamanla ilgilidir. Bunun sebebi de içimiz rahattır, kafamız rahattır. Ondan dolayı işte bir konuyla ilgili olarak tavrımızın doğru olduğundan eminizdir. Doğru davranış içerisinde olduğumuzdan eminizdir. Ondan dolayı içimiz rahattır. O yüzden kendimizi güçlü hissediyoruzdur. Ama burada tabii ki barışçıl uzlaşma taraftarı olmayı öneriyor güç kartı. Hani bu şekilde davranırsanız eğer siz bir şey kaybetmeyeceksiniz. Yani bu durumdan güçlenerek çıkacaksınız. Hani öyle bir mesajı vardır aynı zamanda. Büyük arkanalarda üç tane olduğu için yarıya yakın diyebiliriz. Yine bu kartların etki düzeylerini de oldukça fazla hissedebilirsiniz. Yani tabii ki yani sizin özellikle bugünlerde dikkat etmeniz gereken, zihinsel konularla ilgili olarak dikkat etmeniz gereken konular, özellikle burada bahsettiğim e, konular, işte dengeli olsun, sevginizi göstermeniz, sevginizi, ilginizi göstermeniz dengeli olsun e, <clears throat> demiştik. Burada biraz hani, insanlara, çevrenizdeki kişilere belki de yani kontrolcü olma, çevrenizde bulunan ya da işlerle ilgili akan konularla ilgili olarak hani biraz daha onlara güven duyma konusunda belki de biraz daha dikkatli olabilirsiniz. Bir de burada tabii ki uzlaşmacı, anlaşma yolunu tercih eden bir yapıda, tavırda olursanız çok daha güzel olacak gibi gözüküyor. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.